Hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, Şanlıurfa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Biber var lan içinde.
Layer. Sen git.
Bunu bir detay alalım da.
Oyna, sıra sende.
Ses dene. 1, 2, 3. Alo. Si. Si. Tuna, Tuna çek çek. Tuna çek düzelt. Abi bu ne? Abi çek bırakma. Gitme gitme.
El kızı naziktir, Eller diller kaynasın diller.
Böyle yaşayamam.
Şanlıurfa Viranşehir'den geliyorum. Ben Ecrin Turan. Etkinlikler yapacağız, uçurtma yapacağız, resim yapacağız, mangala, bütün oyunlar oynayacağız. Şanlıurfa Büyükşehir'in etkinliğine teşekkür ederiz.
Ben Şanlıurfa Suruç ilçesinden geliyorum. Yapılmış olan yaz kampı etkinliğimizi belediyemiz tarafından başvurduk ve seçildik. Buradan Büyükşehir Belediye'miz başkanımıza çok teşekkür ederiz. İyi ki var.
Kaydımı yaptım. Kayıtta seçildik, çıktık, buraya geldik. Ücretsiz bir şekilde satranç, denge oyunları, her türlü faaliyetleri ücretsiz bir şekilde oynayabiliyoruz, yapabiliyoruz. Bir gece burada kalıp uyuyup sonra sabah biraz daha faaliyet yapıp sonra eve gideceğiz. Şanlıurfa Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
İsmim Çınar Özgüntekin. Şanlıurfa Ceylanpınar'dan geldim. Yaz kampına başvuru yaptım. Başvurum kabul oldu. Yaz kampına geldik. Her şey için Şanlıurfa Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Şanlıurfa Birecik'ten geldim. Yaz kampına başvurumu yaptım. Belediyemiz kabul etti. Buraya geldim. Burada eğleneceğiz, oyunlar oynayacağız. Arkadaşlarımla kaynaşacağım. Yeni bir ortam buldum burada. Beraber hiç yapmadığımız ekstrem sporlar yapıyoruz, yürüyüşler yapacağız. Bu imkanları bize sunduğu için Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.